Gösteriyoruz, çalışıyoruz. Herkese tekrardan merhabalar. Ee, bu dönem dersteki bir video seyrettiniz mi bilmiyorum ama hem e, gece grubuyla hem de sizlerle ilk haftadaki dersimizi uzaktan olarak yapmayı tercih ettik. Gerçi şuradaki e, istatistikler çok fazla e, şey göstermese de e, sayıların sadece şu anda kontrol ettiğimiz zaman bir önceki yayınladığım videoyu on dokuz kişinin seyrettiğini görüyorum. E, amacım ilk haftada dersi özellikle uzaktan olarak yapmaktaki en önemli sebeplerden bir tanesi daha sonra dönem içerisinde neler yapılacak, e, bunun e, anlaşılması, net bir şekilde ifade edilmesi. Çünkü daha sonrasında ilk hafta ben geliyorum, dersteki işlerin işi ya da dönem boyunca beklediğimiz projenin ne olduğunu anlatmak isterken öğrencilerin kafasında hep şey oluyor. Sınıfta gelmişsiniz, bir şeyler anlatmışsınız ama hiç kimse bir şey anlamamışa dönüyor. Biz bunu ortadan kaldırmak için e, ilk haftadaki dersimizi uzaktan yapacağımızı ifade etmiştik. Geçen gün çarşamba günü akşam yaptığım derste, şu anda kaydı uzaktan eğitim sistemimizde olan kısımda dersi nasıl değerlendireceğimizle ilişkili bilgiler vermiştik. Bu dersi de temel olarak ilk başlangıçta e, temel yapıyı açıklayacağız. Hani beklediğimiz proje ne? Biz şunu söyledik, iki tane tercihiniz olacak. İsterseniz sınava girin, isterseniz proje yapın. Şimdi proje yapanlarla beraber yazılım mühendisliğindeki o güncel konuları, üç tane güncel konu belirlemiştik. Veri bilimi, yapay zeka, bilgi güvenliği ve bunu bir proje kapsamında e, harmanlayacaktık. Şimdi o projenin ne olduğunu birlikte sizlerle göreceğiz. Bunun için iki tane aslında e, şurada özellikle ben bir ekran paylaşayım. E, iki tane temel makaleyi analiz etmenizi isteyeceğim. Gelecek haftaya gelinceye kadar. Bunları bir önceki videoyu seyrettiyseniz aslında öğrencilerin ne beklediğimi biliyorsunuz. Şey bekliyoruz, hani bir hafta boyunca otuz saatlik sizin e, araştırmanızı bekliyoruz. Bu da o ilk aslında otuz saatlik araştırma kapsamında biz bu iki tane temel makale üzerinden devam edeceğiz. Bir açılsa bu neden açılmıyor? Burada, e, buradan kendinize istediğiniz herhangi bir noktadan erişim sağlayabileceksiniz. İkinci makalenin de ismi bu. Bu makaleleri bir okuyup orada bir algoritma verilmiş. Bu algoritmanın detaylarını anlamanızı istiyoruz ki zaten ders izlencesindeki planımıza bakacak olursanız ilk başlangıçta kullanıcı gereksinimlerini etkin bir şekilde elde edeceğiz. Bu kullanıcı gereksinimlerine ulaşabilmek için de önce arka tarafta olay nasıl işliyor onu anlamanız gerekecek. Bahsettiğim Google Scholar sayfası bu. Buradan yıla göre sınıflandırırsanız son yaptığımız e, şu iki güncel yayın. Bir tanesi bu.
S E A diye Secure Image Encryption Algorithm Based on Chaotic Systems, optimizasyon algoritmaları ve P U F diye bir algoritma var. Biri bu. Diğeri de şu. An Image Encryption Algorithm Based on e, Chaotic System diye. Şu iki makaleyi bu otuz saatlik, bu hafta içerisindeki yapacağın otuz saatlik araştırma içerisinde en az buna bakmanızı sizden rica ediyoruz. Şimdi gelecek olursak tekrardan içeriye ne bekliyoruz? Ee, birazcık e, o yapıda konuşacak olursak geçen dersimizdeki en önemli özellik olarak biz şunu söylemiştik. Demiştik ki biz bir en katmanlı bir mimari tasarlamanızı istiyoruz. Bu en katmanlı mimarinin bir kullanıcı arayüz kısmı olacaktı. Kullanıcıya gösterilen bir kısım var. Bu kullanıcıya gösterilen kısım içerisinde kullanıcı gereksinimlerini bir business logic'e aktaracağı bir alan olacak. Bu business logic kısmında arka tarafta müşteri gereksinimlerini karşılayacak ve bu yapılan bütün işlemler arka tarafta bir veri tabanında tutulmuş olacak. Biz bu veri tabanında bu işlemleri gerçekleştirirken kullanıcıyı soyutlamış oluyoruz. Bakın, klasik uygulamalarda kullanıcının doğrudan veri tabanının içerisine erişimi söz konusudur. Biz biliyoruz ki veri bizim en değerli varlığımız. Bu değerli varlığa önemi göstermemiz lazım. O kıymeti verebilmemiz lazım. Onun için kullanıcıyı doğrudan veriye erişmesini engelliyoruz. Kullanıcı isteklerini, requestlerini bize bir, bir business logic'e aktarıyor. Bu business logic içerisinde belirlenen kurallar iş e, kültürü çerçevesinde, iş akışları çerçevesinde değerlendiriliyor. Buna göre veriyle iletişim varsa veriyle iletişim kurularak gerekli çıkarımlar, raporlar, gösterimler, tablolar hazırlanıp kullanıcıya tekrardan bunların gösterilmesini sağlayan bir platformu gerçekleştireceğiz. Şimdi birazcık burada o business logic'in arka tarafını anlayabilmenizi sizden talep etmek için e, şu iki makaleyi okumanızı istiyoruz. Oradaki makalelerin İngilizce olması sizi herhangi bir şekilde korkutmasın. Hiçbir şey bilmiyorsanız bile o makaleyi açıp sadece e, algoritmanın sözde kodu paylaşılmış bir akış şeması söz konusu. Biz dört senelik eğitiminiz boyunca hep şunu gördünüz değil mi? Akış şeması aslında insanların, bilgisayar bilimcilerinin ortak dilini temsil ediyor. Biz de işte bu ortak dil üzerinden İngilizce de bilmesek, Fransızca da bilmesek, biz elimizde eğer bir akış şeması varsa bunları etkin bir şekilde kodlayabileceğimizi söylemiş oluyoruz. Ee, şurada bir bağlantı açılabilirse, bağlantı da bugün maalesef çok kötü. Ee, Ben gene burada, burası açılmayacak büyük bir ihtimalle. Evet, maalesef öyle olabilir ama yapacak başka bir şey yok. Birazcık daha şu anda böyle şey yapmaya çalışacağız. Ee, bu şekilde devam etmeye çalışacağız. Genel olarak e, yapıyı hem olarak sizden beklentilerimi anlattıktan sonra e, bu kısımda biraz daha e, ilerleme sağlamış olacağız. Şurada. Evet. Şimdi bizim elimizde aslında biz bir güvenli bir veri işleme sistemi tasarlamak istiyoruz. Bu güvenli sistem içerisinde aslında algoritmaların bir tanesini incelediğiniz zaman orada bu algoritmaların e, bir tanesinde şunu göreceksiniz. Algoritmalarda biz bir aslında bir mobil cihazımız var. Bu mobil cihaz için geliştirdiğimiz bir güvenli veri işleme platformu var. Bir algoritmamız var. Bu algoritmanın e, detaylarına baktığınız zaman aslında şunu görmüş olacaksınız. Elinizde bu algoritmanın cihazı biz e, günümüzdeki etkin e, güncel konulardan bir tanesi de dijital ikiz kavramı. Önce hiç bu kavramı gördünüz mü bilmiyorum ama nasıl insanın ikizi tamamıyla dıştan baktığınız zaman fiziksel özellikleri, konuşması, e, duygusal halleri birbirine ne kadar çok yakınsa bir ikiz insanın, onların parmak izlerindeki o e, şey bile farklı. D N A'larındaki yapılar bile farklı. Kendisine özel karakteristikleri söz konusu. Aynısını insanoğlu bu var ama bu cihazlardan bir tane daha biz mesela kopya bir ikiz yapabilir miyiz? Tam olarak birbiriyle aynı çalışan. Ya da bu ikisi arasındaki farklılıkları yönetebilir miyiz? Temel amacımız aslında buralardan hareket ederek güvenliği sağlayabilmek. Şu anda en önemli problemlerden bir tanesi de, güncel konulardan bir tanesi de K V K K. Kişisel verilerin korunması kanunu çerçevesinde insanların kişisel verilerin güvenliğinin etkin bir şekilde sağlanabilmesini biz hedefliyoruz. Bu çerçevede biz şunu sağlayacağız. Güvenli bir veri işleme platformu sağlayacaksınız. Yani kullanıcı arayüzü dediğimiz kısımda o olacak. Kullanıcı bir kullanıcı adı, şifre ekranıyla sisteme giriş yapacak. Öncelikle böyle bir sistem tasarlamamız gerekiyor. Bir kullanıcı ekranı olacak. Kullanıcı burada dediğimiz gibi geçen derste onu ifade etmiştik. Hem masaüstü hem web hem de mobil platformlarda bunu gerçekleştirmenizi istiyoruz.
Çünkü kullanıcıya aslında bir sistem yaptığınız şey işleyen bir sistem olacak. Bunun canlıda çalışmasını istiyoruz. A B C nokta com gibi bir domaininiz olacak. Bu domaini ücretsiz bir şekilde satın alabiliyorsunuz. Uygulamaları gerçekleştirmek için. Amazon'un olsun, Google'un olsun, Microsoft'un olsun bunu sağlayan çeşitli hizmetleri var. Biz sizden A B C nokta com için bir tane domain elde etmenizi istiyoruz. Bu sizin projenizin adına göre değişebilir uzantısı. Ben burada örnek olarak A B C diyorum. O sizin yaratıcı düşüncenize kalmış. A B C nokta com isimli bir domain aldıktan sonra kullanıcı gelecek buraya. Kullanıcı kayıt ekranıyla üye olacak. Kullanıcı bilgilerini elde edeceksiniz. Burada ba- yapılmış başarılı örneklere bakmak lazım. Dersin ilerleyen birkaç haftasında biz RAMS'ın tasarım ilkelerini göreceğiz. RAMS'ın tasarım ilkelerinde şunu görüyorsunuz. Mesela öğrenciye böyle bir kullanıcı arayüz ekranı yap diyorsunuz. Gelen ekranlar o kadar kötü ki sanki düşünüyorsunuz bunu yapan öğrenciler bugüne kadar hiçbir kullanıcı girişi yapmamış. Elinizde o kadar çok başarılı örnekler var ki mesela Google'da Gmail'e girerken, Microsoft'ta bir hesabınızı kullanırken, Facebook'ta e, sosyal medya hesabınıza girerken nasıl bir kullanıcı ekranı varsa biz o tipte bir kullanıcı ekranı istemiyoruz. Kayıt sırasında kişinin kimliğini doğrulayabilmesi için bir kapça kullanması, cep telefonu ya da bir e-posta üzerinden doğrulamasının gerçekleştirilmesini yapmanızı istiyoruz buranın içerisinde. Bakın bu aşama bizim için çok çok önemli. Burada ilk aşamada bu süreci çok hızlı bir şekilde tamamlamanız gerekecek. Kullanıcının o göreceği o kısmı, kullanıcının sisteme gireceği kısmı etkin bir şekilde yapmanız lazım. Bugüne kadar aldığınız eğitimle bunu çok kısa bir sürede tamamlamanız gerekecek. İkinci yaptığımız şey bizim şu olacak. Kullanıcı burada istediği herhangi bir dosyayı seçip bu dosyanın güvenliğini sağlamasını isteyeceğiz biz. Amacımız bu. Bu dönem bizim istediğimiz sizden dönemsel proje kullanıcının güvenli bir bulut ortamı oluşturması. Kullanıcı kendisine bir güvenli bir, bir, bir bulut tahsis edeceğiz. Aslında şu arka tarafta veri tabanı dediğimiz kısımda kullanıcılara biz ayırdığımız bir veri tabanı bloğumuz olacak. Böyle bir hizmet sağlıyor olacağız. Bu sağladığımız alanda kullanıcı dokümanını güvenli bir şekilde bulutta tutmasını sağlayacak. Ve bunu kullanıcı sadece kendisi yapacak. Şey gibi düşünün. Şu anda mevcut bankalardaki emanet kasalar gibi. Biz dijital ortamda bir kullanıcılara bir emanet kasa sağlayacağız. Ve kullanıcı bu dijital varlıklarını bu emanet kasanın içerisinde sağlamalarını gerçekleştirecek.
Bugün ilk başlangıçta temel birazcık kafanızda şey otursun istiyorum. Olay otursun istiyorum. Bundan dolayı e, şu anda gelecek haftaya kadar sizden beklentilerimi istiyorum. Beklentilerimiz şu. Olayımızı tek cümleyle özetleyecek olursak, hani hep bir asansör konuşmasından bahsediyoruz ya, o videoyu da izlememişsinizdir büyük ihtimalle. Şurada ekran paylaştığımız zaman e, şu anda hafta birin videolarının altında şunu göreceksiniz. Bir, geçen çarşamba akşamı yaptığımız ders ve bir de proje değerlendirme yol haritasında her bir projeden beklediğimiz o kapsamlı dokümantasyonların içerisinde ne olması gerekiyor açıkladığımız bir saate yakınlık bir video var. Onu seyretmenizi talep ediyorum ki olayın arka tarafını anlayabilirsiniz. Önce dersten beklentilerimizin ne olduğunu anlayasınız. Ardından da bu beklentileri karşılamak için neler yapmanız gerektiğinin arka tarafını çizelim. Orada bir cümleyle bu dönemki proje nedir sorusu çok sorulacak ya, bir dönemlik projemizin sorusu şu. Biz kullanıcılar için bulutta güvenli bir emanet kasa onlara imkanı sağlıyoruz. Dijital varlıklarını güvenle depolayabilmeleri için biz onlara dijital bir fiziksel bir alan sağlayacağız. Dijital bir alan sağlayacağız ve oranın içerisinde kendi dijital varlıklarını güvenli bir şekilde depolayabilmelerine imkan sunmuş olacağız. Bu dönem yapacağınız proje bu. Bunun için ilk aşamada düşünmeniz gereken şey bir kullanıcı arayüzü. Efektif bir kullanıcı arayüzü. Buna uygun projenize önce bir isim bulun. Takımınızı belirlemeye başlayın. Ardından takım belirledikten sonra projeye bir isim verin. Değil mi? Olay şu. Dijital insanların, kullanıcının dijital varlıklarını güvenli bir şekilde depolaması için bir dijital bir emanet kasa tasarlamayı planlıyoruz. Temel hedefimiz bu. Yapacağımız iş bu. Bunun için nasıl bir kullanıcı arayüz ekranı tasarlayacaksınız? İlk başlangıçta bunlarla gelin. Bunları tartışalım. Gelecek haftaki lab uygulamanızda Cem Hoca'ya bu fikirlerinizi sunacaksınız. Bizim kullanıcı ekranımız şöyle olacak. Biz bu kullanıcı ekranı tasarlarken şu şu iyi prensipleri inceledik ve bunlardan esinlendik. Mesela en e, iyi teknolojilerini ya da veri depolama alanında mesela değil mi? Dropbox'ın e, Bak diye başka bir veri uygulaması var. Bunların her biri de aslında kullanıcılara sunduğu hizmetle veri depolama hizmeti. Biz ama bunu bir adım daha öteye taşıyacağız. Biz bunu güvenliği kanıtlanabilir bir perspektifte, K V K K ile uyumlu bir çerçevede biz bunu gerçekleştireceğiz. Bu çerçevede en azından şu andan itibaren takımlarınızı oluşturup bu kullanıcı arayüz ekranlarını incelemenizi sizden istiyoruz. Burada şuradan tekrardan bahsettim. Gelecek haftaya kadar yapacağınız en önemli çıktı aslında şuydu.
Yapacağınız uygulama iki tane makaleyi inceleyeceksiniz. Bu iki tane makale içinde Google'da Fatih, Google Scholar'da Fatih Özkaynak, Google Akademi'nin içerisine geldiğinizde yıla göre sıraladığınızda iki tane makaleyi incelemenizi istiyoruz. Biri bu C E A, diğeri de şu aşağıdaki Image Encryption Algorithm diye geçen iki tane makale. E, bu makalelerden kastımız bizim burada incelediğimiz gibi. Bakın güvenli bir buradaki algoritmaları hem akış şeması söz konusu hem de algoritmanın sözde kodu var. En azından kod okumanızın da ne kadar başarılı olduğunu burada görmenizi istiyoruz. Artık size biz mühendis gözüyle bakıyoruz. O halde işe başvurduğunuz zaman size böyle bir uygulama verecekler değil mi? Yarım kalmış böyle bir uygulama. Birinin yazdığı bir kod var. Al bu koddan ne anlıyorsun? Bu iş ne yapıyor? Bunu kodlayabilir misin? Bize ilk başlangıçta bunu göster. Diğer bir algoritma bu tarafta bu. Bakın algoritmanın burada e, bu bir görüntü şifreleme algoritması. Görüntüler için sıkıştırılmış. Bizim hedefimiz bir çok daha ileride aslında. Bakacak olursanız biz kullanıcının seçeceği herhangi bir veriyi e, güvenli dijital emanet kasasında depolama imkanı ona sunacağız. Ama mesela burada algoritma bakın adımları teker teker söz konusu. Algoritmanın sözde kodu var değil mi? İngilizce bilmeye ya da başka bir şey yapmaya gerek yok. Sadece bunları da araştırarak buradaki kod parçalarının da arka tarafındaki mantığı anlamanızı sizden rica ediyoruz. Bir de daha önce paylaştığımız videoları lütfen seyredin ki buna göre ilerleme kaydedebilelim. Çok gürültülü bir ortamdayım. Bunun için özür dilerim. Gelecek hafta bunların hepsini telafi edeceğiz. İnternet bağlantısından dolayı da gelen şeylerin de kesik kesik olduğunun da farkındayım. Ama videoyu e, tekrardan ben YouTube'a yüklediğim zaman sonra da seyredebilirsiniz. Dediğim gibi bir video daha çok kötüyse bir video daha hazırlayıp dersin hedefleriyle alakalı onu da gene e, YouTube'a yüklemiş olurum. Gelen sorulardan bir tanesi otantikatör gibi güvenlik ama daha geniş kapsamlı mı olacak? Evet, sadece mesela oradaki otantikatör cihazlarının da güvenliğinin de e, sorgulaması lazım. Burada şey var, hani bir e, şey gibi düşünün mesela İsviçre'deki bankaların e, biri e, şey verdiği zaman e, para, emanet oradaki paraya yatırdığı zaman dokunulmazlığı söz konusu. E, hiçbir kimse alamıyor. Oradaki sıkıntı şöyle: e, siz ölürseniz para da bankaya kalıyor. Yani sizden e, varislerinizin herhangi bir tanesi de gidip o kasayı açtıramıyor. Aynı benzer bir durum mesela şu andaki emanet kasalarda da söz konusu. Birçok insan mesela parasını bankaya yatırmak yerine, çünkü diyelim ki adam başka bir şey yapıyor, e, kara para e, aklıyor ya da farklı noktalardan parayı kazanmış. Parayı bankaya yatırdığı zaman banka hesabına e, bu sefer o kayıtlara geçmiş oluyor. Hani bunu nereden getirdiğini adamın açıklaması lazım. Ama birçok insan mesela şey yapıyor. Parasını bir emanet kasanın içerisinde tutuyor. O zaman emanet kasanın içerisinde ne olduğu sizin e, şey mülkünüz. Bankadan geçici olarak kiraladığınız size ait olan bir mülk. İstediğiniz her şeyi oranın içerisine koyabilirsiniz parasını yatırdığınız sürece. Biz de bu e, şeyi sağlamaya çalışacağız. Böyle bir platformu kullanıcılara tasarlamaya çalışacağız. Bunun için de dediğim gibi özel güvenlik e, gereksinimlerini şu anda size az önce gösterdiğim iki tane algoritma kapsamındaki çözüm önerileriyle beraber sunacağız. Bu da dersteki üç tane amacımız söz konusu. Bakın, güncel konuda amacımız ne? Hem K V K K kapsamında, kişisel verilerin korunması kapsamında kullanıcılara böyle bir online güvenli bir hizmet sağlayabilmek. Amacımız bu ama bunu da gerçekleştirirken üç tane güncel konu perspektifinde bunu yapacağız. Veri madenciliği, yapay zeka, bilgi güvenliği. Bu üç aracı business logic'in içerisine entegre edeceğiz dönem boyunca. Bahsettiğimiz şey bizim o. Dokümantasyon olarak evet, dokümantasyon olarak burada bir önceki videoyu seyrederseniz o soruların hepsine cevap bulacaksınız. Dersin hafta birin altında şu anda iki tane video mevcut. O videoları seyrettiğiniz zaman soruların hepsine cevap bulacaksınız dokümantasyonla alakalı. Evet, dediğim gibi e, burada e, sizden istediğimiz şey bizim e, üç katmanlı bir mimari. Bir önceki kısımda da bahsettiğimiz gibi. Bu ilk başlangıçtaki kullanıcı arayüz sizin dışa dönük olan resminiz. Bugüne kadar birçok ders alarak burada bilgi topladınız. Artık oradaki emeklerinizin karşılığını buraya yansıtma zamanı. Burada web programlama, nesne tabanlı programlama gibi derslerde aldığınız çıktıların e, başarısını burada ölçmek istiyoruz. Basitçe bize bir kullanıcı arayüzü tasarlayacaksınız. Kullanıcı giriş ekranı yapacaksınız ve bu kullanıcı ekranını en azından şu anda bitirmiş olmanız lazım kafanızda. Ne yapacağınız çünkü belli. Kullanıcı veri tabanında database'in içerisinde e, şey söz konusu. E, ne denir? Veriyi buranın içerisinde tutacağız. Business Logic'i üç kavramda belirleyeceğimizi söyledik. Veri madenciliğinde öğrendiğiniz algoritmalar, yapay zekada bilgi güvenliği dersinde öğrendiğiniz yaklaşımları da bu Business Logic'in içerisine koyacağız. Her zaman da bu veri tabanının arka tarafında bu verilerinizin depolanmasını sağlayacağız buranın içerisinde. Onun için ilk başlangıçta şu kullanıcı arayüz kısmını gerçekleştirmeniz gerekiyor ki ders boyunca sıkıntıya uğramayalım. Gelen soruların hepsi ekipler kaç kişi olacak, dokümantasyon ne olacak? Bütün yayınladığım o diğer iki videoyu seyrettiğiniz zaman bunlar çok kolaylıkla bir şekilde ulaşabilirsiniz. Daha fazla sizi gürültüye maruz bırakmayacağım. Burada bitiriyorum. Lütfen e, diğer iki videoyu seyredin. Bu videoyu da tekrardan yayınladıktan sonra bir daha bir bakın. Eğer çok sıkıntılıysa ben bu videoyu bir daha çekerim. Onu da YouTube içerisine koyarım. Haftaya Cuma günü görüşmek üzere.
Haftaya lab dersi sekiz on beşteymiş arkadaşlar. Ben bunu da seslendireyim. Haftaya kullanıcı arayüzüyle alakalı stratejinizi Cem Hoca'ya anlatmanızı istiyorum. Cem Hoca o arada notlarını alıp e, eğer siz B seçeneğini seçmişseniz e, ona göre değerlendirmeye başlayacak. Hepinize çok teşekkür ederim bu gürültüye katlandığınız için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.